Profesör Doktor Süleyman Özdemir, halihazırda Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin rektörü olarak görev yapıyorum. Üniversite öğretim elemanı olarak yaklaşık otuz yıldır görevimi sürdürüyorum. İlk etapta bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri bölümünde lisans eğitimime başladım. Hemen akabinde yine aynı bölümde, aynı üniversitede yüksek lisansımı, ardından doktora eğitimimi tamamladım. Daha sonra yüksek lisans eğitimime devam ederken üniversitemizde araştırma görevlisi olarak çalışma fırsatı elde ettim. O günden bugüne, yani yirmi dokuz yıl oldu, yaklaşık otuz yıldır üniversite camiasında öğretim elemanı olarak görevime devam ediyorum. E, tabii ki sadece İstanbul Üniversitesi'nde e, öğretim üyeliği tecrübem olmadı. Bunun dışında e, yaklaşık olarak bir üç yıl Sakarya Üniversitesi'nde e, bir e, geçmişim bulunuyor. Onun dışında da yedi yıldır da e, Bandırma'da üniversitemizde rektör olarak görev yapıyorum. Yani kısaca kendimi e, bu şekilde e, tanıtmış olayım. Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin e, kısa tarihçesini şu şekilde ifade edebilirim. Üniversitemiz resmi olarak yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde kuruldu. Yani yaklaşık o günden bugüne işte sekiz yıl geçmiş oldu. Bu eğitim öğretim yılında sekizinci aslında yaşımızı idrak ediyoruz. Fakat her zaman söylediğimiz bir şey var. E, ne kadar, her ne kadar sekiz yıl geçmiş olsa da bizim eğitim öğretimdeki tecrübemiz, köklerimiz bin dokuz yüz doksan üç yılına dayanıyor. bin dokuz yüz doksan iki yılında Balıkesir'de bir üniversitenin kurmasıyla birlikte Bandırma başta olmak üzere çevremizdeki ilçelerde de o üniversiteye bağlı olarak, yani Balıkesir Üniversitemize bağlı olarak bir takım birimler kuruldu, fakülteler ve meslek yüksekokulları kuruldu. İşte iki bin on beş tarihinde etrafımızdaki dört ilçede bulunan fakülte ve meslek yüksekokulları Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin çatısı altında toplanarak e, üniversitemizin kuruluşuna yasa ile start verilmiş oldu. E, tarihçemizden kısaca bu şekilde bahsetmek mümkün. Üniversitemiz çok hızlı gelişen bir e, üniversite. E, bu geç, geçtiğimiz sekiz yıl boyunca e, çok zengin bir eğitim öğretim altyapısına sahip olduk. Bugün halihazırda üniversitemizde on tane fakültemiz, dokuz tane meslek yüksekokulumuz, dört tane enstitümüz, on dokuz tane de araştırma ve uygulama merkezimiz eğitim öğretim faaliyetlerine devam ediyor. Ve bu çatı altında bugün itibariyle özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç eğitim öğretim yılı da birkaç hafta öncesinde başladı. Ayın yirmi altısında başladı. Dolayısıyla bu yıl içerisinde öğrenci sayısı olarak da yirmi bir bin öğrenci sayısına da ulaşmış olduk. Personel sayımız da dokuz yüzleri geçti. Bu yapıyla, yani on fakülte, sekiz meslek yüksekokulu, on dokuz uygulama araştırma merkezi, yirmi bir bin öğrenci ve dokuz yüz civarındaki personel yapımızla Türkiye'de yükseköğretim alanında eğitim öğretim faaliyetlerine devam eden e, öncü üniversitelerden, dinamik e, ve lider üniversitelerden bir tanesi haline geldik. E, hangi bölümleri özellikle önceliyoruz, hangi bölümlerde ülkemize daha çok e, katkı vermek istiyoruz diye sorduğumuzda ise e, bizim e, tabii ki on tane farklı fakültemiz ve farklı meslek yüksekokullarımız mevcut ama biz stratejik planımızda özellikle üç tane fakültemizi, daha doğrusu üç tane alanı ön plana çıkartmayı e, amaçladık. Bu üç tane alandan bir tanesi e, denizcilik fakültemiz, denizcilik alanı, e, bir diğeri tıp fakültemiz, sağlık bilimleri fakültemiz, sağlık hizmetleri meslek yüksekokulumuz, yani sağlık alanı. E, bir diğeri ise mühendislik ve doğa bilimleri fakültemiz, yani mühendislik alanı. Şu an itibariyle bizim birinci önceliğimiz denizcilik, ikinci öğrenciliğimiz mühendislik ve üçüncü öğrenciliğimiz de sağlık alanıdır diye e, ifade edebiliriz. Stratejik planımızda da belirttiğimiz gibi özellikle biz bu e, üç alanda, yani ülkemizde de dünyada da öncü olmak istiyoruz. Yapacağımız e, e, özellikle araştırmaları, yapacağımız projeleri özellikle bu üç alana yoğunlaştırmak ve bu üç alanda kendimizi geliştirmek istiyoruz. Ve böyle de olmaya başladı ve devam ediyor. Üniversitemiz bünyesinde fakültelerimizin ve meslek yüksekokullarımızın yanı sıra dört tane de enstitümüz bulunuyor. Bu enstitülerimiz sağlık bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimler enstitülerimiz, aynı zamanda bir de sadece belki bizim üniversite bünyemizde olan Gönen Jeotermal Enstitümüz mevcut. Bu enstitülerimizle de lisansüstü düzeyde eğitim öğretim faaliyetlerimiz çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Yeri gelmişken şunu da ifade etmek isterim. Bizim fakülte, M Y O, yüksekokul ve enstitülerimiz bünyesinde bu yıl itibariyle tam yüz elli tane programımız aktif bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyor. Bunların yaklaşık elli beş altmış civarında olan kısmı enstitülerde, işte kırk beş civarında olan kısmı lisans, kırk beş civarında olan kısmı da ön lisans olmak üzere toplamda yüz elli programımız mevcut. Programlarımız başarılı bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürüyor. Üniversitemiz sekizinci yaşında bir üniversite ve tabii ki sürekli gelişen, büyüyen bir üniversite. Üniversitemizdeki altyapı çalışmaları e, tabii ki şu an itibariyle tamamlandı ama üniversitelerimiz yaşayan organizmalardır. Dolayısıyla e, bizim üniversitemizde sekizinci yaşında olması itibariyle sürekli e, gelişmesini ve büyümesini sürdürüyor. Yani bu önümüzdeki on yılda da yirmi yılda da bu şekilde devam edecek. Biz büyüyen bir üniversite olarak her ne kadar yüz elli programa sahip olsak da e, tabii ki yüz elli program e, şu an için e, yeterli olarak gözükse de önümüzdeki yıllarda yeni bölümleri, yeni programları açmaya muhtemelen devam edeceğiz. E, her sene gelecek yıla dair plan, planlamamızı gerçekleştiriyoruz ve buna göre de e, yolumuza devam ediyoruz. E, mesela bu sene planladığımız bölümleri, programları açtık ama önümüzdeki sene için planladığımız programları da açmak üzere gayret gösteriyoruz. Şimdi önümüzdeki sene acaba yeni ne gibi programlar gelecek diye düşünecek olursak bir kere her şeyden önce önümüzdeki sene açmayı arzu ettiğimiz bir mimarlık programımız var, psikoloji programımız var. Aynı şekilde İslami İlimler fakültemizin altında işte İslami İlimler programımızı açmayı düşünüyoruz. Bunun dışında meslek yüksekokullarında da açmayı planlamış olduğumuz bazı programlar var. Adlarından çok bahsetmek istemiyorum çünkü biz her sene yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş civarında programı hazırlamak için gayret gösteriyoruz. Bunların bir kısmı tabii açılıyor, bir kısmı da daha sonraki yıllara kalıyor. Üniversitelerde tabii ki öncelik öğrencilerimizde. Öğrenci planlamamızı hangi yeni bölümleri, programları açacağız, oralara ne kadar öğrenci alacağız. Öncelikle bunları planlıyoruz tabii ama bunun yanı sıra ikinci önceliğimiz ise akademik planlama. Ee, yine akademik personel ve idari personel de e, bizim özellikle üzerinde durduğumuz önemli başlıkların içerisinde yer alıyor. Yani yükseköğretim camiasında, yani herhangi bir üniversitede e, nasıl bir e, akademik gelişme süreci yaşanıyorsa, yani özellikle akademik personelin alımında ve e, göreve başlatılmasında nasıl bir süreç yaşanıyorsa üç aşağı beş yukarı üniversitemizde de benzer şekilde bir süreç gerçekleşiyor. Üniversitemiz sekiz yıl önce kurulmuş olsa da konuşmamın başında da ifade etmiş olduğum gibi doksan üç yılından itibaren eğitim öğretim faaliyetlerini devam ettiren birimlerimiz mevcuttu ve burada bizim bir e, akademisyen grubumuz, bir e, idare personel grubumuz mevcuttu çalışanlarımız olarak. E, ve biz üniversite olarak hani sıfırdan başlamadık. Yani Balıkesir Üniversitemizin ikiye bölünmesiyle eğitim öğretim faaliyetlerimize e, başladık, devam ettik. E, burada da biz e, bir e, mevcut bir e, eğitici grup diyelim, e, akademisyen grubu mevcuttu. Onlarla birlikte yolumuza devam ettik ve bu süreç içerisinde tabii ki aramızda çok sayıda yeni katılımlar oldu. E, bizim tabii ki başlangıçta hoca sayımız yüz yetmişler civarındaydı. Şimdi altı yüzlere yaklaştı. Bu altı yüz e, akademik personel sayısına e, nasıl ulaştınız diyecek olursanız, bunların tabii ki önemli bir kısmı Diğer üniversitelerden üniversitemizi tercih eden akademisyenler arasından seçildi. Bir kısmı kendi personelimiz araştırma görevlisi olarak göreve başladılar ve bir müddet sonra işte yüksek lisansları, doktoraları bitti ve arkasından da yardımcı doçent olarak eski tabiriyle şimdi doktora öğretim üyesi olarak aramıza katıldılar ve bizi güçlü bir şekilde eğitim öğretim camiasında desteklemeye devam ettiler. Üniversitemiz bünyesinde bizim yaklaşık olarak on bir tane yerleşkemiz mevcut. Bunların sekiz tanesi aktif, üç tanesi ise geleceğe hazırlanıyor diyebiliriz. Bu sekiz yerleşkenin tabii ki yani en başta geleni, en önde geleni şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz merkezi yerleşkemiz. Merkezi yerleşkemiz özellikle öğrenci arkadaşlarımızın, hocalarımızın, çalışanlarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilecek ölçüde bütün altyapıyı sağlamak amacıyla yaklaşık sekiz yıldır belli bir noktaya geldi. Yani Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin merkez kampüsünde gerçekten çok güzel bir kampüs ortamı oluştu. Bizim şu an itibariyle sağladığımız imkanlar belki de yani birçok üniversitemizde olmayan imkanlar olarak belki de söylenebilir. Bugün itibariyle özellikle merkezi yerleşkemize baktığımız zaman merkezi yerleşkemizde şu an içinde olduğumuz kütüphane başta olmak üzere öğrenci arkadaşlarımıza ihtiyaç duyduğu bütün alanlarda çok güzel bir altyapı ortamı sunmuş olduk. Hemen sağ tarafta, bu binamızın sağ tarafında sadece öğrenci arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılayabilecek, onlara hizmet edebilecek çok güzel bir öğrenci yaşam merkezimiz bulunuyor. Belki birçok üniversitede böyle bir merkez yok ama üniversitemizde alt tarafında yemekhanesi olan, hem personel hem öğrenci yemekhanesi olan, üst tarafında sinema salonlarının olduğu, aile sağlık merkezinin olduğu, hemen onun üst katında öğrenci topluluklarımızın odalarının bulunduğu ve öğrencilerimizin hoşça vakit geçirecekleri bir oyun merkezimizin bulunduğu, onun da bir üst katında ders çalışabilecekleri bir okuma salonunun bulunduğu ve dükkanların tabii ki özellikle yiyecek, içecek ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir takım dükkanların bulunduğu güzel böyle on beş bin metrekare civarında güzel bir binayı öğrencimiz için, öğrencilerimiz için hazırladık. Bunun yanında bu sene iki tane yeni binamız daha devreye girdi öğrencilerimiz için. Bunlardan bir tanesi kapalı spor salonu üç bin beş yüz kişilik. Onun dışında içerisinde yüzme havuzunun, işte farklı antrenman sahalarının, fitness salonunun bulunduğu, açık spor tesislerinin olduğu, yani beş tane işte basketinden tenisine, futboluna, ondan sonra stadyumunun bulunduğu çok güzel bir spor tesisimiz de yine öğrencilerimiz için bu sene hizmete girmiş oldu.
Eğitim öğretimde zaten bir sıkıntımız yok. Çok e, e, bu anlamda modern, donanımlı e, eğitim öğretim e, için sınıflarımız zaten e, kurulduğumuzdan beri devredeydi. Laboratuvarlarımız özellikle sağlık bilimleri ve mühendislik alanı başta olmak üzere kurmuş olduğumuz laboratuvarlarımız yine grafik tasarım ve bilgisayar bilimleriyle ilgili olarak kurmuş olduğumuz e, laboratuvarlarımız da yine Türkiye çapında belki de e, en modern ve en güçlü, en donanımlı laboratuvarlar. Yani bu anlamda merkezi yerleşkemizde sınıfından laboratuvarına, e, diyelim ki e, yemekhanesinden eğlence mekanlarına, peyzajına e, çok güzel bir e, eğitim e, atmosferi oluştu. Sadece tabii ki burada kampüsümüzü e, ifade etmememiz lazım. Bunun dışında Bandırma'nın kendisine de vurgu yaparsak iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü Bandırma İstanbul'a, İzmir'e, Çanakkale'ye, işte Manisa'ya, Bursa'ya, büyük şehirlere böyle yakın olan, yaklaşık iki saat mesafede bulunan şirin bir, oldukça benim de hoşlandığım güzel bir ilçemiz. Bu ilçemiz dahilinde ve hemen tabii ki civarında öğrenci arkadaşlarımızın dikkatini çekecek çok güzel mekanlarımız var. Bir kere her şeyden önce bu belde, yani güneşiyle, deniziyle, tarihiyle dikkat çekici bir bölge. Yani insanların hoşlandığı bir bölge. Yazın oldukça turist de çeken bir bölge. Özellikle hemen yanı başımızda on beş yirmi dakika mesafede Erdek ilçemiz mevcut. Orada da birimlerimiz var. Erdek'te özellikle bizim iki tane yerleşkemiz mevcut. Bunun dışında hemen Kapıdağı yanı başımızda. Kapıdağı'nda tarihi eserlerimiz, hemen yanı başımda, başımızda Edincik'te yine tarihi eserlerimiz mevcut. Bu bölgede Kızikos ve Daskilyon başta olmak üzere tarihi eserlerimizin, e, tarihi bölgelerin, mekanların bulunduğu alanlar da mevcut. Yani Bandırma çevresiyle, doğasıyla, güneşiyle, deniziyle, yeşiliyle birlikte e, böyle cazip, güzel beldelerden bir tanesi. Bizim üniversitemizde işte böyle güzel e, bir beldede, bir bölgede kurulmuş oldu. E, ve yerleşkemiz de bu anlamda e, bu bölgeye uygun bir zenginlikte, bir güzellikte oluşturuldu. Bu hem bölgemiz hem üniversite kampüsümüz bu anlamda sanırım arkadaşlarımız için oldukça caziptir diye de düşünüyorum. Şimdi Türkiye'nin her yerinde bütün illerin, özellikle ilçeler dahil olmak üzere herkesin en çok arzu ettiği şeylerden bir tanesi bir yükseköğretim kurumu orada açılsın idi. Dolayısıyla Bandırma da bin dokuz yüz doksanlardan itibaren böyle bir arzuya sahip olan bir ilçemizdi. Bu arzusunu kuvvetli bir şekilde dile getirmişlerdi ve bin dokuz yüz doksan üç yılında işte Bandırma merkezi olmak üzere etraftaki ilçelerde Balıkesir Üniversitemize bağlı olarak bir takım eğitim öğretim birimlerimiz faaliyete geçmişti. O günden beri Bandırma'nın ve Bandırma halkının üniversitemize olan bakışı, üniversitemize olan yaklaşımı, sempatisi Çok yüksek. Yani üniversitemizi ilgiyle e, takip ediyorlar ve e, ciddi anlamda manevi desteklerini de bizden hiç esirgemiyorlar. Dolayısıyla bu ilgilerini öğrenci arkadaşlarımıza ve akademisyenlerimize, personelimize de e, gösterdikleri konusundan e, hiçbir şüphem yok. E, bu konuda zaten olumlu e, dönüşler de alıyoruz. Yani üniversitemize bu anlamda e, Bandırma'nın bakışı çok olumlu. E, bizim de Bandırma'ya karşı bakışımız da olumlu. Öğrencilerimiz e, Bandırma'yı ve çevresini seviyorlar. Özellikle Bandırma merkezimiz çok kuvvetli bir ticaret ve turizm merkezi. Bizim öğrencilerimiz yani üniversite çıkışlarında özellikle Bandırma merkezde meydan dediğimiz ve sahil yürüme bandının olduğu bölgede çok sayıda öğrencilerimizin de dikkatini çeken bir takım alanlar mevcut. Yani hoşça vakit geçirebilecekleri, sosyalleşebilecekleri. O yüzden Bandırma'nın cazip olduğunu öğrencilerimiz açısından da beğenildiğinde burada ifade etmek isterim. Balıkesir'imizde yirmi tane ilçe mevcut. Belki ilçeler içerisinde öğrenciler açısından en cazip ilçe Bandırma'dır desek yanlış olmaz. Çünkü Bandırma ekonomisiyle, tarımıyla, hayvancılığıyla güçlü bir ilçe. Türkiye'nin en güçlü ilçelerinden, ekonomik anlamda da gerçekten önde gelen ilçelerinden. O anlamda tabii ki bu ekonomik gücü aynı zamanda etrafa da sirayet ediyor ve şehri de daha yaşanılabilir bir şehir haline de getiriyor. Bandırma ilçemizde özellikle öğrenci arkadaşlarımızın ulaşım konusunda bir sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Zaten bu konuyu biz de eğitim öğretim yılı başlamadan önce yakından takip ediyoruz. İlgili arkadaşlarımızla birlikte Bandırma Ulaşım A Ş'deki ilgili birimlerle iletişime geçiyoruz. Sıkıntı yaşamaması için gerekli tedbirlerin alınmasını rica ediyoruz. Bu anlamda öğrenci arkadaşlarımızın geliş gidişlerinde şu ana kadar bir problem kulağımıza yansımadı diyelim. Bunun dışında zaten etrafımızda K Y K yurtlarına bağlı olarak çok sayıda öğrencimiz konaklıyor. Şu an itibariyle üniversitemiz kampüsünün içerisinde K Y K yurtlarında yaklaşık olarak üç bin üzerinde arkadaşımız mevcut. Bunlar zaten çoğu zaman gidiş gelişlerde ulaşım ihtiyacı da duymuyorlar. Ama bunun dışında tabii ki bu kampüste on sekiz bin öğrencimiz mevcut ve bu öğrencilerimiz genelde otobüslerle gidip geliyor. Ve bu konuda da işte biraz önce söylediğim gibi herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yakın bir zamanda şunu söyleyebilirim belki, şimdi kampüsümüz büyüdükçe otobüsler içeri girmiyordu, giremiyordu. Bu yıldan itibaren özellikle otobüslerin de içeri girmelerini sağlayacağız. Böylece arkadaşlarımız Farklı fakültelerin önünde otobüslerimizin içeri girmesiyle birlikte yürümeden ulaşımlarını daha rahat bir şekilde sağlamış olacaklar. Üniversitemiz kurulduğu günden bugüne e, uluslararası bir üniversite olmak için gerçekten e, büyük bir gayret, büyük bir çaba gösteriyor. Yani bu anlamda e, biz hemen e, ikinci yılımızdan itibaren e, uluslararası öğrencilerimizi e, üniversitemizde kavuşturmak, üniversitemizde buluşturmak için e, arkadaşlarımızla birlikte planlamamızı yaptık ve bu doğrultuda e, öğrencilerimizi üniversitemize davet etmeye başladık. Tabii ki YÖS sınavıyla e, bir sınav sonucunda öğrenci arkadaşlarımızı e, üniversitemize kabul ediyoruz. Daha ilk kuruluş yıllarımızdan itibaren e, Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Türkiye'nin en çok yabancı öğrenciler nezdinde en çok ilgi çeken e, üniversitelerden bir tanesi oldu. Şu an itibariyle hali hazırda bizim iki bin iki yüz civarında yabancı öğrencimiz, daha doğrusu misafir öğrencimiz mevcut ve bu sayı giderek artıyor. Bu yılki hedefimiz iki bin dört yüz uluslararası öğrenciydi ve bu hedefimize de ulaştık. Şu anda kayıtlarını devam ettiren öğrencilerimiz mevcut. Bizi yetmiş civarında ülkeden öğrencilerimiz tercih ettiler. Farklı ülkelerden, farklı coğrafyalardan, farklı medeniyetlerden, kültürlerden üniversitelerin bu çatı altında buluştuğu ve böylece çok güzel bir mozaiğin ortaya çıktığı bir kampüs haline geldik. Bu kampüste tabii ki üniversite öğrencilerimiz, yani özellikle Türkiye'den olan kendi vatandaşlarımız olan üniversite öğrencilerimiz de böyle bir uluslararası üniversitede olmaktan gayet memnunlar. Karşılıklı alışveriş sürekli olarak devam ediyor. iki bin iki yüz yabancı öğrencimiz ve on dokuz bin civarında da bizim kendi öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizi bu yıl özellikle birbirleriyle daha böyle haşır neşir olma, daha kaynaşma noktasında özel bir planlama yaptık. Bilhassa TÖMER'e devam eden bizim yabancı öğrencilerimizle yine yabancı diller yüksekokulumuzdaki İngilizce öğrenmeyi arzu eden öğrencilerimizi bir araya getiriyoruz. Yani onlar özellikle dil öğrenme konularında birbirlerine yardımcı olsunlar ve kültürlerin aktarımı konusunda da yardımcı olsunlar diye özellikle bu sene bu konu üzerinde oldukça duruyoruz ve bu konuda da güzel bir netice alacağımızı da düşünüyorum. Bu arada hangi ülkelerden daha çok tercih ediliyoruz diye belki soracak olan öğrencilerimiz, velilerimiz olabilir. Bizi genelde Endonezya, Gine, Azerbaycan, Mısır, Kazakistan, Türkmenistan gibi ülkelerden öğrencilerimiz daha çok tercih ediyor. Biraz önce bahsettiğim gibi yetmiş civarında bir ülkeden öğrencilerimiz mevcut ama sıralayacak olursak bu ülkeler önde geliyor. Bandırma on yedi Eylül Üniversitemizin tarihçesi yirmi üç Nisan iki bin on beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilen bir yasa teklifiyle başlıyor. Bu tarihte Bandırma on yedi Eylül Üniversitemiz kurularak Balıkesir'in dört ilçesinde Balıkesir Üniversitemize bağlı olarak faaliyet gösteren bazı fakülte ve meslek yüksekokulları ayrılıyor ve üniversitemiz çatısı altında birleştiriliyor. Yani sekiz yıl önce eğitim öğretime başlayan bir üniversiteyiz. Ama her zaman söylediğimiz gibi her ne kadar sekiz yıl önce kurulmuş olsak da kökenlerimizin, köklerimizin yirmi dokuz yıl öncesine, yani bin dokuz yüz doksan üç yılına dayandığını da ifade etmeliyiz. Engelli öğrencilerimize ve personelimize yönelik olarak da özellikle Yapı İşleri Daire Başkanlığımızdaki arkadaşlarla birlikte ve bu konuyla ilgili olarak engelli öğrenciler birimimiz de var, koordinatörümüz de var. Bu arkadaşlarımızla birlikte öğrencilerimize ve personelimize kampüs içerisindeki yaşamı kolaylaştıracak, onlara yönelik daha rahat hareket etmelerini sağlayacak önlemleri alarak yolumuza devam ediyoruz. Bu kapsamda binalarımızı engelli dostu binalar haline getirmek için uğraşıyoruz. Şu anda içinde olduğumuz binada mesela engelli öğrencilerimiz ve personelimizle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Bu anlamda bütün tedbirleri almış durumdayız. Diğer yeni yapılan bütün binalarımızda da yine bu kaygıyla hareket ediyoruz. Yani şu an için bizim yerleşkemizi, kampüsümüzü engelli dostu kampüs olarak ifade edebiliriz. Ve sürekli yani her türlü binalarımızı ve peyzajımızı oluştururken bu konuyu da göz önünde tuttuğumuzu belirtmek isterim. Bandırma on yedi Eylül Üniversitemiz ülkemizin en genç ve en dinamik üniversitelerinden bir tanesi. Başarılı üniversitelerden bir tanesi. Çok güzel, başarılı bir akademik kadroya da sahibiz. Ve çok güzel bir yerleşkemiz de mevcut. Çok güzel bir bölgedeyiz. Tüm bu koşulları tabii ki göz önünde tuttuğumuz zaman özellikle ben öğrenci arkadaşlarımızı üniversitemize davet etmek isterim. Üniversite tercih yapacakları zamanlarda özellikle öğrenci arkadaşlarımızın muhakkak üniversitemizi gelip görmelerini, üniversitemizin web sitesini ziyaret etmelerini, velileriyle birlikte bizleri ziyaret etmelerini muhakkak kendilerine tavsiye ederim. Biz biraz önce de ifade ettiğim gibi özellikle çok cazip bölümleriyle, programlarıyla Öne çıkan fakülteleriyle, meslek yüksekokullarıyla Türkiye'nin yüksek öğretim camiasında önde gelen bir üniversite olma yolunda, uluslararası camiada da yine önde gelen bir üniversite olma yolunda emin adımlarla yolumuza devam ediyoruz. Bu anlamda öğrenci arkadaşlarımızı öncelikle tabii ki gönüllerindeki bölümleri tercih etmelerini ama bizim üniversitemizde muhakkak gözden geçirmelerini tavsiye ediyorum. Ve kendilerine hem girecek oldukları bütün sınavlarda hem de önümüzdeki dönemlerinde, yani bütün hayatları boyunca başarılar diliyorum.